Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği pamuk gibi yumuşacık, yemelere doyum olmayan nefis bir pide tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak 1,5 su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. 1 silme yemek kaşığı instant maya ekliyorum. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını pidelerin üzerine sürmek için kenara ayırdım. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Sizler de hamurunuz yoğunlaşıncaya kadar böyle bir spatula veya tahta kaşıkla karıştırırsanız hem hamur elinize çok fazla bulaşmamış olur hem de hamurun kıvamını daha iyi ayarlayabilirsiniz. Eğer ilk başta elinizle yoğurmaya başlarsanız hamur alması gerektiğinden çok daha fazla un alacaktır. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulamı kenara aldım ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru kabaca toparladıktan sonra üzerine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 50 gram tereyağını ekledim ve tereyağı hamura iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Ben hamurumu istediğim kıvama gelinceye kadar 5 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırladım. Sizler de bu tür hamur işi hazırlarken hamuru ne kadar yumuşacık tutarsanız yaptığınız hamur işi de o kadar yumuşacık olacaktır. Artık hamurun yoğurma işlemi bitti. Şimdi hamuru toparlıyorum. Son olarak üzerine bardağın içerisinde kalan sıvı yağını döküyorum ve üzerini bir streç filmle, ince de bir bezle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer hamurunuz soğuk bir ortamda ise mayalanması daha geç olacaktır. Ama sıcak bir ortamda ise daha hızlı bir şekilde mayalanacaktır.
Hamur mayalanırken ben de pidelerin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı olarak patates kullanıyorum. 3 tane patatesi haşladım. Şimdi ezecekle iyice eziyorum. Daha sonra üzerine yine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum ve baharatlarımı ekliyorum. Baharat olarak karabiber, kırmızı toz biber ve tuz kullandım. Hepsinden birer çay kaşığı kullandım. Sizler baharat miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra iç harcını güzelce karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Bu arada hamurum da oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı. Şimdi mayalanan hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve maya kokusunun çıkması için güzelce toparladıktan sonra yuvarlak bir form veriyorum. Bu arada hamurun dokusuna bakar mısınız? O kadar elastik, o kadar yumuşacık bir kıvamdaki bu hamurdan ne hazırlarsanız hazırlayın pamuk gibi yumuşacık olacaktır. İster poğaça yapın, ister açma yapın, ister pide yapın. Ben hamuruma yuvarlak bir form verdikten sonra 4 eşit parça olacak şekilde kestim ve şimdi hamurları yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Daha şimdiden bezelerin üzerinde kabarcıklar çıkmaya başladı bile. Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra hemen pide şeklini vermeye başlıyorum. Hazırladığım bezeyi ters çevirdim. Pidenin üzerinin daha düzgün görünmesi için. Daha sonra da tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Hazırladığım iç harcını ise kaşıkla 4'e bölmüştüm. Şimdi 4'te birini hamurun içerisine yerleştirdim. Üzerini bu şekilde kapatarak elimle hafifçe bastırıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşacık olduğu için kısa süre içerisinde pide şeklini verdim. Şimdi altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Ben tarifimde patates kullanmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz farklı iç harçları ile de bu pideyi hazırlayabilirsiniz. Ben bazen ıspanaklı, kıymalı, peynirli de hazırlıyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Sizlerin damak zevkinize hangisi uygunsa o iç harcını kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pidelerimizi hazırlaması da aşırı derecede kolay. Dilerseniz hamurunu akşamdan hazırlayıp sabaha kadar dolapta bekletebilirsiniz. Sabah kahvaltılarınıza bu pideleri hazırlayabilirsiniz.
Pidelerin hepsini tepsinin içerisine aldıktan sonra elimle üzerine bu şekilde hafiften bastırarak düzeltiyorum. Daha sonra üzerini ince bir bezle örterek oda sıcaklığında sadece 10 dakika tepsi mayası için bekletiyorum. Pideleri 10 dakika beklettikten sonra üzerine elimle gelişigüzel bastırarak şekil veriyorum. Parmak uçlarımla hafifçe bastırdığımda kolaylıkla pide şeklini vermiş oluyorum. Pidelerin hepsine şekil verdikten sonra üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısı ayırmıştım. Yumurta sarılarının içerisine 1 yemek kaşığı da sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra pidelerin üzerine sürüyorum. Sizlerin de mutlaka yumurtanın içerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ eklemenizi tavsiye ederim. Bu sayede pideler piştikten sonra üzeri daha parlak görünecektir. Bu arada ısınması için fırınımı da 190 dereceye ayarladım. Pideleri önceden ısıttığım alt üst ayardaki 190 derece fırında pişireceğim. Pidelerimiz artık pişmek için hazır. Şimdi pişirmek için fırınıma götürüyorum. Pidelerin altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. İnanılmaz lezzetli görünüyor. Kesinlikle üzerini örtmedim. İlk sıcağının çıkması için 5-10 dakika bekledim. Gördüğünüz gibi pideler pamuk gibi yumuşacık oldular. Öyle lezzetli bir pide oldu ki sizlere anlatamam. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.